Alplar, şu Moğol itinin cesedini buradan kaldırın. Kellesini de Ogeday Han'a gönderin. Dediğin gibi Moğol elçisini Ertuğrul'a yönlendirdim. Güzel. Yalnız aklıma takılan bir şey var. Nedir? Sen bir Selçuklu veziri değil misin? Neden Kayılara karşı bizimle iş tutarsın? Çünkü benim asıl gayem Selçuklu tahtına geçmektir. Bunun için bir sürü beylik bana biat eder. Ama Kayılar sultana biat eder. Bu yüzden onları bu topraklardan silip atmak isterim. O zaman Kayıların ölümüne. Kayıların ölümüne. Bu Moğol nökerlerinin ne işi vardır burada Bamsı kardeş? Bilmezim Turgut kardeş, bilmezim. Sizin ne işiniz vardır burada? Biz Konya'ya gideriz. Asıl sizin ne işiniz vardır burada? Konya'nın asıl sahibi Moğollardır. Bunu bilmez misin Türk? Konya'nın asıl sahibi Türklerdir. Şimdi size bunu pusatımla göstereceğim. Gel de göster o vakit. Nökerler saldırın. Efendim, bunları ne yapalım? Bunları esir alalım. Belki gelecekte işimize yarayabilir. Peki ya atlarını? Onları akşam pişirip yeriz. Beni emretmişsiniz sultanım.
Bunca zamandır nerelerdeydin Emir Saadettin?
Söğüt'te az bir işim vardı sultanım.
Neyse, bir daha haber vermeden bir yere gitmeyesin. Senden Samatsat Kalesi kuşatmasına liderlik etmeni isterim.
Emredersiniz sultanım. Karacahisar ile Kayılar arasında sulh anlaşması devam ediyordu ve Karacahisar bu dönemde güç topluyordu.
Aziz dostum Nikola, bu ziyaretini neye borçluyum? Duydum ki Kayılarla sulh anlaşması imzalamadan önce düşmanmışsın. Bunun için herhangi bir savaş durumunda kaleyi savunacak Haçlı askerlerini senin emirine vermeye geldim. Teşekkürler aziz dostum Nikola. Bu iyiliğini asla unutmayacağım. Ayrıca kolun için de geçmiş olsun dostum Titus. Sağ ol aziz dostum Nikola. En kısa vakitte bunun intikamını Ertuğrul'dan alacağım. Destur var mıdır beyim? Gelesin. Önemli haberler vardır beyim. Bana güzel haberler veresin yiğidim. Bamsı'yla Turgut'un yerini bulduk beyim. Konya yolunda Moğollara esir düşmüşler. Tez atları hazırlayasın. Moğolların inini yerle yeksan etme vaktidir. Onları bize teslim et. Onları almak için önce bizi geçmeniz gerek. Ezer geçeriz o vakit. İyi misiniz yiğitler? İyiyiz beyim. Bizi burada bırakmayacağını biliyorduk beyim. Var olasın. Asıl siz var olasınız yiğitler. Ogeday Han seni bekler Noyan. Noyan, Kayılardan Ertuğrul vergi ödemeyi reddedip elçimizin kellesini almıştır. Bu yüzden Kayıları bu topraklardan temizlemeni isterim. Emredersiniz Ogeday Hanım.